Kuran nedir sorusuna şöyle bir cevap verebiliriz arkadaşlar. Kur'an, İslam'ın ezberlenmek için gönderilmiş bir din değil. Bütün ezberleri bozmak için gönderilmiş bir din olduğunu anlatan bir kitabın adıdır Kur'an. Yani Kur'an'ın birçok ayetine baktığınızda arkadaşlar ya tebliğ olarak görürsünüz ya öğüt olarak görürsünüz. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir ayet vardı. Müminlere öğüt fayda verir diye bir ayet vardı. Onu tam hatırlamıyorum hangi ayet olduğunu ama inşallah onu da ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşırım. Çok merak ederseniz. Kur'an'ın öne aldığı şey ahlaktır, vicdandır, insan olmayı başarmaktır arkadaşlar. Sadece namaz kılmak değildir. Yani Kur'an'la insana Allah dünyada bir cennet bahçesi vermiştir. Bize insanların İslam diye ezberletilen öğrettikleri din ile biz bu verilen güzel bahçeyi kupkuru yapmış, elimizde sadece bir çiçek kalmış. O çiçeğin adı namaz. Ama kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Allah Kur'an'la sana bir cennet bahçesi verecek. Sen o bahçeyi Kur'an'ın İslam'ına değil de insanların ezberlediği İslam'a göre hareket ederek kurutacaksın. Elinde sadece bir çiçek tutacaksın ve o çiçekle cennet bahçesi çıkartacaksın. Bunun ne kadar olası bir durum olduğu hakkında bir bilgim yok ama baktığımız zaman Kur'an'ın ayetlerine gerçekten bu iş hiç de öyle değil. Yani biz sadece Allah'ın bize verdiği bahçeyi kurutarak bir namaz ile cennete taşınabilir miyiz? Onu da bilemeyiz. Onu bir kez daha hepimizin düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar ahlaki değerler şart. Çünkü arkadaşlar Kur'an'ın ilk sıralamasında ahlak varken biz bu ahlakı son sıraya aldık. En son aldığımız için bugün de Kur'an bizlere hayat veren bir kitap olması gerekirken hayatı elinden alınmış, ölüye okunan bir kitap haline getirilmiştir. Baktığımız zaman arkadaşlar Kur'an'daki İslam insanın hayatını elinden alan bir kitap değildir. Yani din ile hayat arasında insanı bir seçime zorlamaz ama insanların İslam diye ezberlettiği din seni öyle bir hale getiriyor ki din ve hayat arasında bir seçime zorluyor. Aslında böyle bir seçime zorlamak Kur'an'ın İslam'ında yok arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Kur'an'daki İslam zaten hayatın en güzel şekliyle yaşamanın en güzel biçimini bizlere vermiştir. Tabii ki bu güzellik kişinin neyi benimsediğine göre değişebilir. Ama şunu unutmamamız gerekiyor ki kişi hayatına yüklediği anlamın ya kölesidir ya efendisi. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Bizim hayatımıza yüklediğimiz anlamın kölesi miyiz, efendisi miyiz? Yani arkadaşlar yine Kur'an nedir sorusuna bir cevap aramaya çalışırsak, yani kişinin güzellik olarak hayatına yüklediği anlamın onu nereye götürecek olduğu sorusuna aslında en güzel cevaptır. Yani Kur'an'a baktığımız zaman onu ölüme götürecekler arkadaşlar. Kimse başka hiçbir yere gitmiyor. Çünkü herkes, hepimiz bu gemide aynı sonun yolcusuyuz. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Nedir Kur'an?
Dindarlığı artırmak için değil, insanlığı çoğaltmak için çaba gösterilmesi gerektiğini anlatan bir hitabın adıdır Kur'an. Bugün baktığımız zaman arkadaşlar din adına fetva verenlerin birçoğu dindarlığı artırmak için insanların böyle gırtlağına basıp bir şeyleri dayatarak onlara din anlattıklarını zannediyorlar. Ve onların şunu yaparsan kesinlikle şöyle olur deyip dindarlığını arttırmaya çalışıyorlar. Ama siz o insanın dindarlığını arttırmanızın İslam'a bir faydası yok. O insanın dindarlığının artması kendine bir faydası var ya da yok. Belki ona dindarlık adını anlattığınız şeyin altı boştur. Ve dindarlık adına anlatılan birçok şeye bugün baktığımız zaman insanlarımızın birçoğu sırf bu aşırı dincilik yüzünden dinden ve İslam'dan soğudular. Ateizmin, deizmin çoğalmasının en büyük sebepleri işte dindarlığı artırmak için uğraşanların yaptıklarının karşısına çıkan bu insanlar ve o karşısına çıkan insanlar da insanlığı çoğaltmak için çaba gösterdiklerini söylüyorlar ve bunu inanç olmadan, inanç olmayan bir sisteme bağlı olarak yaptıklarını zannederler. Zaten inancın esasında dindarlığı artırmanın bir faydası olmayacağını, insanları ve insanlığı çoğaltmanın bir faydası olacağını söyler. Yani Kur'an'daki İslam'a baktığınız zaman arkadaşlar şunu görebilirsiniz. Dindarlığınızı yalnız ve ancak Allah'a göstereceksiniz. Topluma ve insanlara insanlığınızla gideceksiniz. Yani böyle bir şekilde çok dindarmış gibi size saçma sapan fetvalar verebilen insanlar vardır. Evet, kendi bir şeyleri yapıyordur ama bak bunu yapmazsan şöyle olur, bunu yapmazsan böyle olur. Hani hiçbir bilgiye sahip değildir. İşte kulaktan dolma bilgilerle size bir şeyleri dayatmaya çalışır. Bu dayatma da zaten sizi dinden, imandan, Kur'an'dan soğutacaktır. Ya bu ne ya falan, yeter lan falan diyesiniz gelebilir. Bu gayet normal bir şey. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlar bu insanların derdi dindarlığı arttırmak. Ama dindarlık dedikleri şey gerçekten Kur'an'daki İslam dinin mi? Yoksa insanların bir şekilde geçmişten günümüze gelen ezberlerin adına İslam dedikleri dinle mi? Yani bu biraz tartışılması ve üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar Kur'an'ın İslam'ı dindarlığı değil, tamamen ve tamamen insanı ve insanlığı çoğaltmak için çaba gösterilmesi gerektiğini anlatan bir hitabın adıdır Kur'an. O yüzden Kur'an'la konuşmamız gerekiyor ki bu insanların din adına anlattığı o hani anlattığı şeylerin ne olduğunu görebilirsiniz. Ya bu adam ne anlatıyor diyebilme potansiyeline sahip olabilirsiniz. Çünkü o insanlar hakkında kesin bilgi sahibi olmadığı şeylerin ardına düşüyor ama ardına düştüğü şeyden gözün kulağın sorumlu olacağının farkında değil. Çünkü bu da bir ayet. Çünkü estağfirullah Allah ayette şöyle buyuruyor. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığınız şeylerin ardına düşmeyin. Bundan göz ve kulak sorumludur. İşte bu sorumluluğun farkında değiller. Yani şu bir gerçektir arkadaşlar. Cahilin dindarlığı arttıkça sapması da artar. Sizler hiçbir bilgiye sahip olmadan dindar diye bir kalıplaşmış bir kütle haline gelirseniz geldiğiniz kütle halinin ne size ne insanlığa ne ahiretinize bir faydası olmayacaktır.
O yüzden arkadaşlar dindarlığı artırmak için değil insanlığı çoğaltmak için çaba gösterilmesi gerektiğini anlatan bir hitabın adıdır Kur'an. Onu da yine dediğim gibi birçok ayet bulabilirsiniz. Ben bulabildiğim kadarlarını anlatıyorum size, okumaya çalışıyorum. Estağfirullah, Fussilet suresi. Ayetlerin direkt sıra numarasını vermiyorum ki arkadaşlar siz kendiniz de girin biraz bakın. Hani gerçekten söylemek istediklerimi daha iyi anlayacaksınız. Belki o Fussilet suresini okurken benim görmediğim şeyleri görüp benimle paylaşacaksınız. Bu da benim için hayırlı olacaktır ki bu benim en büyük amaçlarımdan bir tanesi. Sizlerin de bu konuda bana yardımcı olmasını gerçekten yürekten istiyorum. Çünkü hepimiz Kur'an'daki İslam'ın mensubuyuz. Allah'ın kuluyuz ve kitabımız Kur'an. Bunu gerçekten bilmemiz gerekiyor. Bizim dindarları değil de insanlığı çoğaltmamız gerekiyor. Gerçekten şu an bütün dünya ve bizler de dahil dindar olanlara ihtiyacımız yok. İnsan olan, insan olmayı başarmış olanlara ihtiyacımız var. İşte bu yüzden bizim birbirimize destek olmamız gerekiyor. Yani bu sadece benim söylediklerimden ibaret olan bir şey değil arkadaşlar. Ben bunu size gerçekten yürekten söylüyorum, kalben söylüyorum. Çünkü Allah Fussilet suresinde şu ayeti buyuruyor. Hem iyilik de bir değildir, kötülük de. Kötülüğü en güzel bir şekilde sav, o zaman seninle kendi arasında bir düşmanlık olan kişinin sanki samimi bir dost gibi olduğunu görürsün. Bakın Allah burada insanlığın çoğalması, insanın birbirine keskin dostlar olacağını da aslında görebiliyorsun. Hani bu Kur'an'ı anlayabilmek için tefsir alim olmana gerek yok. Gayet açık bir şey. Yani hem iyilik de bir değil, kötülük de bir, doğru. Kötülük en güzel şekilde sav. Yani size yapılan kötülüğü iyilikle savacaksın. İyilik yaparak, insanlık yaparak, dindarlık yaparak değil, insanlık yaparak savacaksın. O zaman seninle kendi arasında bir düşmanlık bulunan kişi sanki samimi bir dost olduğunu görürsün. Hani genelde hep klasik vardır, şey vardır mesela bizim cahiliye dönemimizde şey vardır, en büyük dostluklar mevzuyla başlar falan gibi bir konu vardır ya. Aynen öyle bir şeydir aslında bu da. Yine devam ediyorum arkadaşlar. Nedir Kur'an? İslam'ın ezberlemek için gönderilmiş bir din değil, bütün ezberleri bozmak için gönderilmiş bir din olduğunu anlatan bir hitabın adıdır Kur'an. Konularla, anlattığım şeylerle alakalı o kadar çok ayetler var ki bunu siz kendiniz Kur'an'la konuştuğunuz zaman, Kur'an'ı konuşmaya başladığınız zaman çok daha iyi anlayacaksınızdır. Hani burada benim tekrar söylüyorum, anlattığım şeyler aslında benim okuyarak anladığımda anladığım şeyleri yorumladığım şeylerdir. Hani belki sizler Kur'an'la konuştuğunuz zaman benim anladığımın çok üstünde bir algıya sahip olduğunuzu fark etmezsiniz ama Kur'an size bunun olduğunu fark ettirir ve bu da sizi gerçekten ciddi anlamda hayatınıza anlam yükler ve azminizi artırır, o kadar güzel bir noktaya getirir ki yani insanlığınızın zirvesine ulaşıp insanlığı da bu zirveye çıkartmak için uğraşabilirsiniz. Bunu benden çok çok daha iyi anlayabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi benim anladığım ve yorumladığım şeyler. Müslümanlık adına Hristiyanlığa, Yahudiliğe Savaş açmak değil aslında amaç, barışmaktır. Çünkü Allah ehli kitaptan olup adaletli davranan insanları sevdiğini de birçok ayette söylüyor. Ama bize insanların anlattığı İslam'a baktığımız zaman Yahudi ve Hristiyanların kafasını kesip paramparça edesimiz geliyor. Ama Allah'ın ayetine baktığımız zaman mesela burada bak Maide suresinin 69. ayeti. Muhakkak ki inananlar, Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve güzel amel işlerse onlar için bir korku yoktur. Onlar masum da olmayacaktır. Yani insanların anlattığı din Hristiyanlık, Yahudilikle savaşırken Kur'an'ın anlattığı İslam ise bu insanlar arasında inanan insanların da olduğunu ve bu inanan insanların da korkmayacağını, mazlum olmayacağını, Allah'ın onların yaptıklarını kesinlikle boşa çıkarmayacağını söylüyor. Yeter ki bunu gerçekten inançlı bir şekilde yapsınlar, yürekten yapsınlar.